Selam merhaba dostlar, Ancona'dayım. Anek Lines'ı bekliyorum. Yunanistan'a geçeceğim. Yunanistan'a geçmeden önce bir canlı yayın yapayım dedim. Bineceğimiz gemiyi de görmüş olursunuz. Gemiler nasıl iniyor onu da buradan izliyorsunuz. Şu anda gemilerin şeyleri, geminin içinden tırları indiriyorlar. Son gemiden de çıkışlar oldu. Az sonra işte bu gördüğünüz gemiye bineceğiz. Şu anda halen çıkışlar sürüyor. Epey bir araba bekledi. Bir ambulans duruyor ama herhalde bir sorun var. Ne sorun olduğunu bilmiyorum. Bu tarafta tırlar var. Genelde tırlar bekliyor. Diğer tarafta ise normal arabalar bekliyor. Herkes şu anda içeri girmeye bekliyor tabii. Ama daha henüz boşalmadı. Şuradan bakalım. Ancona limanındayım. Gemimiz bu. Gideceğimiz gemi. Oldukça sıcak bir hava var. Sıcağı da geçtim, yanıyor. Saat 4.30'da hareket edecek. Saat daha 1.20 geçiyor. Bilmiyorum kaçta alacaklar içeri.
Şöyle bu tarafa doğru bir gidelim. Şuradan bakın. Çok fazla araba yok. Daha henüz gelen giden olmamış büyük bir ihtimal. Ama yakında dolacaktır. Bu gemi şu anda Yunanistan'a doğru yola çıkacak. Yakın bir süre zarfı içerisinde. Şurada bir kapı var. Şuradan bir kaçak mı giriş yapsam acaba, ne yapsam? Direkt gemiye giriş de arabayı kim yükleyecek? Check-in'i sadece bir dakika sürdü. Sıra bile yoktu. Bir dakikadan daha az sürdü hatta, öyle söyleyebilirim. Hiç uğraşmadım. Hemen check-in'imi yaptırdım. Geminin büyüklüğü gördüğünüz gibi epey bir uzun bir gemi. Kaç metre olduğunu bilmiyorum ama oldukça büyük tabii ki de. İnsanlar bekliyor. Ya sıcaktan pişeceğimi birazcık da şöyle bir denize doğru bakalım. Dikkat et diyor. Geminin büyüklüğüne bakın. Wow. Şu üst katlarda restoranlar var, oturma alanları var. Şu taraflarda ise genelde yatma alanları. Onlar tabii epey bir pahalı. Şunlar herhalde daha inmemiş. Demek ki gemiye binişin zamanı var. 4-5 katlı bir otoparkı var çünkü. Şunun büyüklüğüne bakarsanız görürsünüz. Şu tarafların hepsi kamera, yani odalar. Bir de bunların balkonlusu var. Arkadaşlar gemi 240 euro. Oda tutarsanız o da 250 euro. Yani gemiye binmekten daha pahalı oda tutuyorsunuz. 15 saat için oda tutulur mu bilmiyorum ama aile olursanız belki tutulur ama aile değilseniz bilmiyorum. 250 euro vermeye bence hiç gerek yok. Zaten oturma yeriniz var. Oturma yerinizden çok rahat. Uzunluğuna bakın, şöyle göstereyim ben size. İnsanlar halen beklediği için hem burası birazcık daha serin. Bence daha mantıklı burada oturmak ya da durmak. Temiz hava alalım biraz. Evet. İtalya'da Ancona şehrindeyiz. Anek Lines gemisine bineceğiz. Yunanistan'a geçeceğiz. Yunanistan'dan da Türkiye'ye yapacağız. Yapacağız derken tek ben varım tabii. Türkiye yapacağım. Burası gerçekten oldukça serin. Denizi de yani idare eder. Epey bir derindir tabii. Bu gemiler bu kadar yanaştığına göre oldukça derindir. Anek Lines, Ancona Limanı. Şöyle uzunluğunu size şöyle bir daha göstereyim o zaman. Ne kadar uzun olduğuna bakın. Teknenin, daha doğrusu geminin, ya da ne diyorsak buna artık.
Oldukça uzun ve büyük. Ne diyelim, Yunanistan'da görüşmek üzere. Tabi Türkiye'de saat erken olduğu için çoğu kişi çalışıyor. Artık bu videoyu da sonradan izlersiniz.